FIFA yirmi üç Ultimate Team'le beraberiz ve bugün size ilk defa Ultimate Team videosu açacağım arkadaşlar. Kendimi çok geliştirmedim ama video çekebileceğime inanıyorum. Bir deneme yapacağız en azından. Takımım çünkü çok gelişmemiş. Hala kendimi orada da geliştirmeye çalışıyorum. Hüseyin hoş geldin. Bugün yeğenim Hüseyin'le beraber olacağız. Bize yorumculuk yapacak. Onu bilerek getirdim çünkü biliyorum kötü oynadıkça patlamam gereken bir yer olacak. O da bol like istiyorum. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Seyirler. Kadromu şöyle sizinle paylaşayım. Kalemde Gulacsi var. Daha önce görevden almıştım. Defansım Pepe, Inigo Martinez, sol bekim Grimaldo, sağ bekim Kieran Trippier. Orta sahamda Thomas Partey, Jamal Musiala oynuyor. Önlerinde Kai Havertz. Forvetim McLaren, sağda Gyan oynuyor. Gyan oyunun Gyasi oyunun kendi verdi ve sol kanatta da Carlos Vela. Takımım zayıf ama işte geliştirmek için de buraları geçmem gerekiyor. Rakibim Salemo F C olacak da. Ben bak bakalım yener miyiz? Aha But'tan. Evet, evet, Icardi'si var, Di Maria'sı var. Var da var lele, var da var lele. Dikkat etti. Kıyasi ortasını yaptı. Uçarak bir kafa McLaren. Gol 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 gol. Geçtik öne be. Golü attık. Sanki morali bozulmuş. Bak bak hareket veriyor bak bak. Bence sen bizi daha tanımıyorsun ha baba. Sen sıkıntı çıkartabiliriz de biz de çok amatörce oynuyoruz. Niye bu kadar acemi oynuyorum ben ya? Ana yedik ya. Vallahi ben biliyorum ya. Bu kadar acemice oynarsan yersin ya. Adamın oyuncuları da çok çabuk ya. Bir anda hapı yuttu Partey. Geçtiği anda hapı yuttuk. Glaci bir yer dur muyuz? Musiala vurdu, geçmedi. Rakipten geldi. Gol olursa geçerli. Rakipten geldi. Ana. Rakipten gelmedi mi top ya? Bu kadar seviştiğin yeter Giyasi, artık ayağından çıkarsan mı? Pepe, Pepe. Uzaklaştır. İyi. Ay direkten. Ne kalsın? Yürü Vela. Yürü Vela. McLaren, McLaren içeri girdi. Orta açayım McLaren ya.
Musiala! Kaleci fotoğraf çektirdi. Çok da zor bir top olmadı kaleci için. Ay gitti. Attı ya. Bedava ya, bedava ya. Maç yenilirsem vallahi yazık olur, billahi yazık olur ya. Haklı. La. İnşallah offside değildir. İte kalka attık ama. iki ikiyi yakaladık. Biraz sakin olmam lazım. Çok sinirlendim ama ya. Topu ben oynuyorum. Oyuna ben hakimim. Adam sadece oyuncuları biraz önde çabuk diye golleri atıyor. Sinir oldum ya. Top da bela olabilir. Lan Gulácsi. Ya orada o nasıl pas hatası ya. Bir kere bastım, sağ sol stopere bastım ya. Yemin ediyorum cinnet geçirmemek için kendimi zor tutuyorum. Bedava beni yenersen var ya yazıklar olsun ya. Oynamadan bedava maç kazanıyorsun ya kardeş. Helal olsun sana. Aa, Dembele'yi de oyuna aldı. Bak şimdi en sevmediğim sahne oldu ya. En sevmediğim sahne de. Aman aman aman. Yüz kurtulduk çocuk. Pas vermedi gitti. Allah'tan pas vermedi ya. Çocuk gerçekten şu golü anca ben yerim ya. Kazma ön direkte ne işin var madem o topu tutmayacaksın? Madem o topu tutmayacaksın ön direkte ne işin var Trippier, ne işin var? Ne yapıyor? Cacık oynamayı çok biliyorsun ya, bir gol attın ya artık. McLaren atmadan gelme oğlum. Dakika altmış iki. Dakika altmış iki, ben sana bunun bedelini ödetirim. Bunun bedelini ödeteceğim sana o artisti. Verme, verme, Şameli verme. Offside'li güzel. Şameli ver dışına. Partey gelmedi. Abi kontra vermeyin. Çocuğu, o çocuğun kontra dışında başka bir şey yapma şansı yok. O adamın kontra dışında başka hiçbir ihtimali yok. Vermeyin o topu.
Gıyasi yetmiş iki. Dakika yetmiş iki. dört dört. Şimdi düzenle bakalım takımını. Aferin lan size. Yalnız şu Grimaldo yoruldu. Ben de değiştireceğim. Grimaldo'nun yerine Moreno'yu alacağım. Biraz da Moreno'yu koşturtalım orada. Ver topu. Tchouaméni. Çok iyisiniz be. Bravo size be. Moreno şimdi girdin oğlum daha. Moreno şimdi girdin daha. yetmiş altı. Moreno'nun golü. beş dört öne geçiyoruz. Ben dedim bunun bedelini ödetirim diye. Ben dedim. Bak. Artistlik yaptı. Kalabalıkta artistlik yapanın tenhada affı olmaz kardeş. Sen bunu bilmiyor musun? Burada boş gel. Gel hayır oğlum. ikiye iki yakalayacağım. Ya var ya ben o hataya niye düştüm? Aferin lan sana. Aferin sana McLaren. Uzaklaştır git baba. Partey. Çok iyi. Havertz yürü lan. Yürü Giyasi. Yürü Giyasi be. Geç. Top bizde kalsın, maç bitsin. Ben dedim sana o bedeli ödetirim diye. Benim adım Ebubekir Yoğurtcu. Affetmem. Onun bedelini ödeyecektin. İş kazandık ama tebrik et lan da yine. Adam iyi bak, adam kendini bozmasa bana fark atabilirdi ama artistlik yaptı, benim can damarıma dokundu. Acımam. Öne geçince sen artistlik yaparsın ha. Ebubekir Yoğurtcu sever adamı kardeş. Kalabalıkta artistlik yapanın tenhada affı olmaz, bunu unutmayın. Belki bana fark atabileceği bir maçtı çocuğun ama ne yaptı? Artistlik yaptı. Beni dalga almaya başladı, işte böyle hareket hareket yapmaya başladı. Ne oldu ondan sonra? Yoğurtçu acımaz. Maçı böyle gelir senin elinden alır. Hani gerçekten heyecanlı oldu. Güzel bir maç oldu. Oynarken de heyecanlandım. Kamera göstermiyor ama buradan ayaklarım oynuyordu. Bilmiyorum bir şey fark ettim ama kendim bile müdahale <laughs> ediyordum. Ama aldık yani. Ben kendimle dalga geçirtmedim. Gururuyla mücadele alışınca o da biraz daha rahat, esprili duracak burada. <laughs> Bakıp göreceğiz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için tabii ki de abone oluyorsunuz. Onun dışında bol ne istiyoruz Hüseyin? Bol like atıyoruz. Kendinize iyi bakın.